Ama bütün gücü çenesiyle tutuyorum şu şekilde. Ve kolumun üstüne yatırıyorum. Ha bunda buranın üstüne yatırıp şöyle de durulayabilirsiniz. Ama durulayacağım için artık temiz yerde kalsın. Yani değmesin istiyorum bir yere. Şöyle tutuyorum. Bebeğiniz tabii kollarını bacaklarını istediği gibi hareket edecek. Burada yüzüne de su gelebilir, takılmayın. Yavaş yavaş döküyorum ve bebeği yıkadım. Şimdi bebeği havluya alacağım ama siz bunu çekiyorsunuz ama bunu yapmayın. Şimdi plastik olunca bebek içine su kaçıyor. Şimdi bakın bu şapkalı olduğu için bakın böyle koydum. Bebeği böyle güzelce sarıyorum. Ne oldu böylelikle bütün bebeğimi hani hem havlusunu güzelce sarmış oldum. İçinde müslinim var. Şimdi bebeğimi güzelce kurulayacağım ve hafiften giydireceğim. Tamam, şimdi bebeği böyle koy. Bakın ben şimdi açacağım ama siz kurularken açarsınız. Ben böyle açıyorum. İçindeki müslinimle şurasını örtelim. Bakın başladım, kafasını güzelce kuruladım. Buradan tuttum. Kol gözlerini. Şimdi kulağını ellememiştim ya, bakın kulağını, arkasını, içine elimin parmağı girdiği kadar temizliyorum. Bu tarafı da temizledim. Bütün vücudunu güzelce kuruluyorum şöyle. Ve bir buradan çıkarttığım zaman bakın bütün